Buna göre Kübra'nın gölgesinin duvar üzerindeki uzunluğu kaç metredir? Elektrik direğinin boyu sekiz metre. Kübra'nın elektrik direği uzaklığı on altı metre. Kübra'nın boyu yüz altmış santim ise bir nokta altı metre. Gölgesinin boyu ise x metre olsun. Benzerlikten x bölü x artı on altı eşittir bir nokta altı bölü sekiz. İçler dışlar yaptığımız zaman x buradan dört gelir. Kübra'nın gölgesinin boyu dört metredir. Kübra iki metre duvara yaklaştığında yerdeki gölgesi iki, duvardaki gölgesi A olsun. Kübra'nın elektrik direğine uzaklığı on sekiz metreye çıktı. Direğin boyu sekiz. Duvardaki gölgesinin tepe noktasından zemine paralel çizersek şuradaki parçamız A birim, şuradaki parçamız A birim, üst parçamız sekiz eksi A. Kübra'nın boyu bir nokta altı idi. Üst kısmı bir nokta altı eksi A gelir. Benzerlikten şurası iki birimdi. Burası ise on sekizdir. iki bölü yirmi eşittir bir nokta altı eksi A bölü sekiz eksi A. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm on. İçler dışlar yaparsak on çarpı bir nokta altı on altı yapar. Eksi on A eşittir sekiz eksi A. sekiz eşittir dokuz A. sekiz bölü dokuz eşittir A. Cevabımız Edirne.